Evet, AKTÜRK T V izleyicileri tekrardan e, karşınızdayım. E, katıl butonuna özel bugün e, Diyarbakır koşularını, akşam koşulacak olan Diyarbakır koşularını e, sizler için kısa bir çatı şablonu yaparak değerlendireceğim arkadaşlar. Bu yayının katıl butonuna özel, onun da bilgisini vereyim. E, sizler için, bizim kanalımıza destek olan arkadaşlar, abiler için katıl butonuna özel kendim oluşturduğum çatı şablonunu e, sizlerle paylaşacağım. Hemen Diyarbakır e, programını ekrana alıp sizlere e, yardımcı olmaya çalışacağım. Herkes tekrardan hoş geldi yayına. Şöyle hemen Diyarbakır bülteni ekrana alıyorum arkadaşlar. Şu şekilde e, hemen değerlendirmelere de başlıyorum. E, Diyarbakır ilk ayak için e, ben e, arkadaşlar e, şöyle e, kilo kilo avantajı olan sekiz numara Prenses Kol'da e, benim birinci atım. iki numara Altın Kafes olmazsa olmazın Yusuf Cengiz'in sert aprantisini e, kilosu A kilosu ağır olmaz, olmasaydı belki de bankoda yazabilirdim Altın Kafesi. Kilosunun ağır olmasından dolayı ikinci at olarak öneriyorum. Normalde Prenses Golda'nın Altın Kafes'in jokeylerini değiştirseniz e, Prenses Golda'yı tek atardım. Ama Altın e, Altın Kafes'te kilosu ağır. Yusuf Cengiz binmiş. Yusuf Cengiz, Cengiz binmiş. Bence şansı yüksek. Kilosu ağır yazın diye düşünüyorum. E, rakip olarak e, sekiz numara Prenses Gold'a, rakip olarak iki numara Altın Kafes. Bir de buranın favorisi önde e, boş kalırsa üç numara Lady Perfect. E, üçüncü atım. E, bu şekilde e, ilk ayağı hemen sıraladım. İkinci ayak için e, şöyle bülteni hemen devam ettiriyorum. E, ikinci altılı için hemen sıralama dile getiriyorum arkadaşlar. İkinci altılı için on numara e, Nesli Nur e, geçen yarış yamak yarışında e, Bankom'du. Startta yedi sekiz boy startta kalmıştı. Bir de aprantisinin bence çok kötü teşviklerine e, beşinci kalmıştı. Bugün e, etkili pilotuyla Yusuf Cengiz'le bence on numara Nesli Nur hem kilo avantajı da var e, dişilerde. Diyarbakır'da bu at farklı koşuyor. Bence e, birinci at olarak yazılabilir. Rakip olarak e, dört numara Berfin Kızı. Bu at e, çok etkili yarışlar yapıyordu daha önceden. Bence e, yetmiş gün yetmiş altı günde arası var. Berfin Kızı bence olmazsa olmazın e, buranın da sürprizini, bombasını patlatacak olan Berfin Kızı'dır. E, Gülçin Hanım, bu beş numara Gülçin Hanım da eğer düzlüğe dönerken bariyer dibine, bu at bariyer dibinden güç alan bir at. Bariyer dibinde bu Gülçin Hanım bariyer dibinden görürseniz inanın e, bugün çok etkili bir yarış yapabilir. Onun da bilgisini vereyim. beş numara Gülçin Hanım da üçüncü atım. E, ve önden giden, önde giden atlardan bir tanesini de yazmak istiyorum kuponuma. E, altı numara Kırmızı Bahçe ve e, üç numara Nitrojen de olmazsa olmazım. Bu şekilde sıralamamı yaptım. E, bir de Kaysberg'den bir numara Mülayim'i de kuponuma ekleyeceğim. Bu yarış biraz karışık geldi bana arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. E, ben bu sıralamamı bu şekilde yaptım. E, on, dört, beş, altı, üç, bir. Bu şekilde. Hatta Nesnur bence alternatif de yapılabilir. E, riski sevenler, böyle kalp atışını hızlandırmak isteyenler Nesnur'u da banko yapabilir. Alternatif banko da yapabilir. Onun da bilgisini vereyim. Hemen üçüncü aya geçiyorum. üçüncü ayak e, hemen sıralama vereceğim. Şöyle ekrana getirdim programı zaten. Üçüncü ayak bir numara e, Blaze of Grid. E, bu at bence e, kaçak at. Bu at e, erkek olması ve kaçak olması bence şansını arttırır. on numara Rojam'ın olmasaydı e, banko bile önerebilirdim. O yüzden Blaze of Grid e, benim e, alternatifim. Rakip iki numara Kosi ve üç numara Alparslan ve geçen yarış e, arası olmasına rağmen geldi burada bir yarış gördü. Çok ters bir yarış yaptı. E, atın eşkali ve yapısı çok farklı. General Cuertas yavrusu üç numara Alparslan Bey yarışın çok süratli gitmesi sebebi ne e, ve e, süratlenmesi sebebi ne? Sonlarda sert sprint atıp gelebilir. E, Blaze of Grid birinci atım, iki numara Kosi ikinci atım, üç numara Alparslan üçüncü atım. E, dün de on numara Rojam'ın Ali Can abiden banko gelmiş. Normalde ben dişleri çok fazla tutmam. E, Ali Can abinin hattına on numara Rojam'ın da kuponuma yazacağım arkadaşlar. E, bu şekilde sıralamamı yaptım. E, ilk ayak bir, e, şey pardon, e, üçüncü ayak için sıralamam bir, iki, üç, on şeklinde olacak arkadaşlar. Hemen e, dördüncü ayağı ekrana getiriyorum sizlere. Dördüncü ayağı ekrana getirdim arkadaşlar. E, dördüncü ayakta benim e, sizlere direkt bankom olacak. E, dört numara Gıcı benim e, bankom. E, eğer Necmi Altın herhangi bir şekilde eksik e, binmezse bu ata, bence Gıcı'yı e, son koştuğu e, rakipler çok e, ağır, çok güçlü rakiplerdi Gıcı'nın yanında. Bence bugün e, Diyarbakır'ın kalesi de olacaktır. Ben öyle görüyorum. E, son son yarışını saymasak ondan önceki yarışı bin sekiz yüz metre bin sekiz yüz metrede kazanmıştı Gıcı. İyi atları da geçmişti. Mariposa, Greenpeace çaprazı falan geçmişti. Bence Gıcı e, kilosu ağır olmasına rağmen bu A G F'yi de hak ediyor. Ben dört numara Gıcı benim e, direkt bankom. E, yanına at yazmayacağım kuponumda. Onun bilgisini vereyim. Ama ikili oynamak isteyenler varsa bir numara Matador Cemal, e, üç numara Karun ve e, beş numara Vincenzo ve altı numara Çapraz. Bu atlarla bence ikili denenebilir. Hatta yedi numara e, The Feeling, The Lang. Bu atla da ikili denenebilir. Yani dört numara Gıcı banko, e, ikili ve diğer müşterek bahis oyunlarında eğer e, at yazmak isteyen olursa da bu şekilde değerlendirebilir. dört numara Gıcı benim e, bankom. Bu şekilde burayı yorumladık arkadaşlar. Hemen beşinci aya geçiyorum. beşinci ayak altılının kaderini belirleyecek ayak bence. E, zor bir ayak. Bir kere onun bilgisini vereyim. E, burada e, Ya ters bir yarış da olabilir. E, favorist de gelebilir. E, çünkü burası karışık gözüküyor. E, altının kaderini belirleyecek ayak bence burası. Onu da e, dile getireyim arkadaşlar. E, ben burada benim e, bankom var. Burada da bankom var. dört dört. dört numara Dağ Bakan benim bankom arkadaşlar. E, ikinci bankom dört numara Dağ Bakan. E, şablonumu oluştururken iki tane dördün üzerine kurdum. E, dördüncü ayakta dört numara Gıcı ve beşinci ayakta dört numara Dağ Bakan benim bankom arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim. E, sıralamam bu şekilde. Bomba e, sıralı ikili oynamak isteyenler burada. Paraya gitmek isteyenler e, bence yedi numara Küçük Güven Bakan e, ters bir yarış yapabilir bu at. Bunu e, ikililerde deneyebilir. E, üç numara Muş Fatih, e, iki numara Evrentay ve bir numara Ertuğrul. E, bu atlarla ikili denenebilir arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Yani ben dört numara Dağ Bakan yanına at yazmayacağım. dördüncü ayak dört numara Gıcı ve beşinci ayak dört numara Dağ Bakan benim bankom olacak. Hemen şöyle son koşunun sıralamasına gidiyorum arkadaşlar. Son koşu şöyle ekrana getirdim. Ee, şu şekilde ekrana getirdim arkadaşlar sizlerle. Hemen son koşudaki önerilerimi de size sunacağım. Ee, ben burada e, altının e, Diyarbakır'daki altının son ayağı için on beş numara Salda benim birinci atım arkadaşlar. Ee, geçen e, ben aprantisinin çok eksik bindiğini düşünüyorum. O gün Mini Uçan Bey'e geçirmiştim. Mesafe uzundu. Geldi istediği yerde rahattı ama e, öndeki atlı atlayamadı bir türlü. Atladıktan sonra da hemen Mini Uçan Bey'e yakalandı. E, benim on beş numara Salda birinci atım arkadaşlar. on üç numara Papel ikinci atım. E, bilgisini vereyim. Onun dışında e, dört numara Durdur Beni. Üçüncü atım. beş numara Mini Uçan Bey buranın kazananı. beşinci atım. sekiz numara Mavili Kız Yusuf Cengiz'le e, ters bir yarış yapabilir. E, onu da yazdım. Ve e, buranın sürprizi de bekliyorum. Burada sürpriz bekledim. Hatta e, dokuz numara Tumbul Uçar'ın Burak Bektaş'ına. Bu hatta ters bir yarış yapabilir arkadaşlar. E, son koşudaki sıralamam on beş, on üç, dört, beş, sekiz, dokuz. E, altılı bu şekilde e, bitirdim arkadaşlar. Benim şablonum e, kırk üç lira yirmi kuruş. Onun bilgisini vereyim. E, şablonum bu şekilde. İki tane tek üzerine bağlı. İki tane tek tek üzerine kurdum. E, Diyarbakır bugün bir para verebilir arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Şablonlarınızı oluştururken e, dikkatli oluşturun. E, belki bizim gözümüzden kaçırdığımız atlar vardır. En azından siz bu şekilde e, kendi kuponunuzu ekleyerek e, altılı bulabilirsiniz. Ben iki tane dördün üzerine kurdum. E, şans baht yanınızda olsun. E, İnşallah bu katıl butonu özel e, yaptığım yayında yarışsevere e, çevremize faydalı olur diye düşünüyorum. Hemen şöyle ekranı, programı ekrandan aldım. Ee, arkadaşlar Diyarbakır için herkese bol şanslar. Ee, videom e, yarışa şu an e, iki, bir buçuk iki saat var. Bir yarım saat sonra videoyu paylaşacağım. Ee, Diyarbakır için herkese bol şanslar. Ee, teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Sağ olun, var olun arkadaşlar.